İlkokul. Evet çocuklar, bugün yerli malı haftası biliyorsunuz. Bakalım neler getirdiniz.
Bir. Evet Cihan, bugün ne getirdin yerli malı haftası için?
İncir getirdim hocam.
Ama incir bir yerli malı değil ki.
Ama o da bir yiyecek.
Ben size pasta, börek, çörek getirin demedim mi?
Ben onu unuttum.
Ortaokul.
Evet çocuklar, yüz kırk altıncı sayfayı açın bakalım.
Bir. Evet Cihan.
Hocam bugün yerli malı haftası değil mi?
Aa doğru.
O zaman bakalım Cihan, sen ne getirdin?
Bir.
Hocam ben susamlı kraker bir de çizi getirdim.
Aferin aferin.
Bir.
Bakalım Yusuf ne getirdi?
İki, bir.
Hocam Yusuf bir şey getirmeden bizden araklamaya çalışıyor. Yalancı, ben çok güzel bir şey getirdim.
İki, bir.
Ne getirdin oğlum?
Hocam ben Cihan'ı getirdim. O da tam bir yerli malı.
Bir.
Ne? Lise. Evet çocuklar, bugün yerli malı. Bakalım Hüseyin Efendi ne getirmiş?
Evet o.
Hocam ben çekirdek getirdim. Tuzlu yiyelim, tuzlu konuşalım.
Oğlum bundan hiç yerli malı olur mu? Lan sanki sınamaya gelmişsin. Çekirdek çitliyor, böyle de yere at, yere atıyor. Topla lan şunları. Tövbe tövbe. Şey.